Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İtalyan Soccer futbol oynuyoruz ama bu İngilizce versiyonu değil aslında. Sadece İngilizce İngilizce. Ee, dediğim gibi şey olacaktı zaten. Tabii benim iyi hatırlamam anlamışsınız. Oyuncular gelecekti. Bunu ister misiniz değişiyor bilmiyorum. Remi değişiyor onu biliyorum. Onu Remi değişiyor onu biliyorum. Bu yüzden C S G O falan gelebilir diye konuştum yanımda. Yani böyle çok emin değilim ama yine gelecek yani. Geldiğim gibi şey olacak bir de. Bir de şey olacak. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ben bugün aslında video yapacağım. Çok yoruldum. O kadar yoruldum ki görme, yani görmeniz lazım. Yani dilim de dilim daha kurdum. Kurdum. Bir de ben yarın video atamayabilirim yani. Bugün video kitabım gelecek bugün de. Yarın video gelmeyebilir. Neden gelemiyor? Oğlum gol olsun, gol olsun, gol olsun. <sighs> Çünkü ben Kemerburgaz'a gideceğim. İki saat ne sürüyormuş o şey. Survivor Park diye bir yere gideceğiz. Survivor Park. Aratın bulursunuz. Dillerken yiyecek falan. Yani bayağı iyi olacağımıza eminim. Çünkü parkur yapıyoruz. Ben parkur çok iyiyim de hızlıyım o yüzden. Hep beni parkurlarda öne sokarlar. En nefret ettiğim şey hep önde olmak. Olmaz. Adım kafasından adım sizin direkt. İşte. Dindar bir su yok mu diyecektim, varmış. Bakın. Bakın var. Oha var. Ondan sonra bakın şöyle bakın. Salladığında su var. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Elimiz damladı. Akıtıyor. Ben biraz açtım. Kaçıncı video demem. Ama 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 benle hiç alakası yok. Benle hiç alakası yok. Vallahi hiç alakası yok. Vurdum, gol oldu. Yapış yapış yapış. Vurdu gol. Hanım. Küfür etmeyeceğim. Küfür dur böyle git. Sen ancak böyle yap zaten. Yenildik abi. Böyle olunca yenilmiş sayılıyoruz. Böyle olunca saçma sinek oldu. Döverim seni. Ellemeyin o kağıdıma. Ben onu bantlamadım. Gol olacak yeri. Oh. Şimdi gol atayım, sevineceğim. Çok sevindim. Çok sevindim. Çok sevindim. Çok sevindim. Çok sevindim. Ya bunu gördünüz mü bilmiyorum. Ben bunu yaptım gözükmesin diye ama. Adana herkes yaptım ya. Keşke programım olsa dediğim gibi şey yapardım.
Dokunma topu, dokunma. Çık oradan. Gol oldu. Videolarım beş altı yedi dakika tutmaya çalışacağım. Böyle az az atayım da ama yaz gelince tabii gidiyor. İle on beş saatte her günde iki video atmayı umut, umut ediyorum. Ya varsayıyorum böyle olacak. Yani varsayıyorum böyle olacak. Yani on beş tatilde veya normal tatilde her gün iki video olabilir yani neden olmasın, hatta üç video olabilir. Çünkü şey bu sözleşmemiz bitince ne oldu orada? Bu sözleşme bitince şu Sponsor sözleşmesi bütün herkes apartmandaki kendi internetine gelecek. Yaptığınız işe bak. Yaptığınız işe bak. Ayıp ediyorsunuz çok. Yani kendi internete gelecek, biz de fiber alacağız. O yüzden böyle konuşuyoruz. İnşallah fiber alacağız. <laughs> Yüzüm nasıl gözüküyor bilmiyorum. Değil mi? Şunu şöyle yapsam da kırdım. Galiba kırdım. Kırıldı. Şaka yaptım. Kırılırsa ağlarım. Ciddiyim ağlarım. Vallahi ağlarım. Ciddiyim. Şaka yaptım, ağlamam. Teknolojik için ağlamam. Benim canlı olsan ağlayabilirdim. Ölürsen demek ki ağlarım. Sen artık benim ailemdensin. Bendensin. Bendensin. Evet. Gol oldu mikrofon işte çok güzel. Ama çok güzel vurdum, bayağı iyi vurdum. Oh, koş vur. Koş vur. Koş vur dedim. I can believe it. Ne vurdum ama neden böyle bir şey yaptım hiç fikrim yok. Bu maç bitsin, ben de video bitireceğim. Vur artık. Vur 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 bu gol. Gol gol, kesin gol. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Ölümüne mutluyum. Oh! Çok fazla vurdum be. Yapma. Neyse. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Ben sizi daha çok istiyorsanız başına video beğenmeyi, başladan dedim. Başına video beğenmeyi, e, likelayın. Yorum atın istiyorsanız. Dislike atabilirsiniz beğenmediyseniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla geleceğim. Yarın da gelebilir dediğim gibi. Hoşçakalın.